Mehmet, seni tanıyabilir miyiz?
Adım Mehmet Salih Daşkın. Stoper oynuyorum İdman Yurdu'nda. Futbola ilk Göztepe Futbol Okulu'nda başladım.
Evet, şimdi Denizli İdman Yurdu'ndasın. Ne kadar zaman oldu buraya geleli?
Buraya geleli bir yaklaşık 5 ay falan oldu.
Evet, 5 ayda neler yaşadın? Burada nasıl bir ortam var?
Burada arkadaş ortamı iyi, hocalarla da ortamımız iyi. İyi geçiyor antrenmanlarımız. Geliştim bayağı burada. Yani gelişim sağladım.
Peki 15 yaş grubunda mücadele ediyorsunuz. 15 yaş grubunda şu anda lidersiniz. Neler söylemek istersin takımın durumu ile ilgili olarak?
Takımımızın durumu iyi. Maçlara iyi hazırlanıyoruz. Disiplin çıkıyoruz ve kazanıyoruz. İnşallah önümüzdeki maçlarda da kazanıp namağlup çıkmayı hedefliyoruz.
Peki Genç Ümitler maçı var bu hafta. Maçla ilgili olarak neler söylemek istersin?
Zorlu bir maç olacak. Onlar da sanırım ikinciler grupta. Ya başa baş giden bir grup.
Evet.
Zor olacak.
Birinci, ikinci maçı olacak diyorsun.
Aynen öyle.
Peki senin ilerideki hedefin ne?
İlerideki hedefim akademik bir futbolcu olmak. Futbolda ilerlemek. Yani
Örnek aldığın futbolcu var mı?
Abdülkerim Bardakçı var.
Yabancı.
Yabancı Van Dijk var.
Peki başarılar var mı başka eklemek istediğin?
Başka yok.